Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, saat de şu anda 6.30'a geliyor. Yüzüm gülüyor, tahmin edersiniz <laughs> niye olduğunu. Gökhan çünkü geliyor, yolda şu anda. Onu bekliyorum, yemek yapacağım. Markete uğradım. Bir şeyler eksikti, onları aldım. Yemeğim de bu arada dünden var. Arkadaşım bende kalıyordu. 2 gündür misafirim vardı. Video falan çekemedim onunla ilgili. Çok hızlı her şey ilerledi. Gelmesi de çok ani oldu. Az da kaldı. Ben de işten izin alamadım. Ani geldiği için işi ayarlayamadım. O yüzden izin alamadım. Ben gündüz işteydim, o evdeydi. Akşamları görüştük falan filan. Böyle hızlı geçtim. Neyse lafı uzatmayayım. Yemeğim var birazcık. Onlara ek yapacağım. Çorbam var. Köfte patates yapmıştım fırında. Ondan birazcık var. Onlara ek yapacağım. Buzlukta köftem var çünkü. Öyle bir salata yaparım yerine. Yanına bugünlük bize yeter. Şimdi marketten aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra yemeği hazırlayayım. Gökhan da böyle bir saat falan o civarda gelir. Çünkü yolda şu anda. Evet, aldıklarımı çıkardım ama neyi fark ettim az önce biliyor musunuz? Yer fıstığını yanlış almışım. Ben normalde bunu %100 yer fıstıklı olanını alıyorum. Şekersiz olanından. Bu ballıymış. %70 yer fıstığıymış. Şu an fark ettim ve çok <laughs> canım sıkıldı. Çünkü ben bunu yiyemiyorum. Neyse artık Gökhan kahvaltıda yer. O da seviyor yer fıstığı ama tatlı olanı daha çok seviyordu. Neyse artık bunu o yer. Daha doğrusu filenin fırın kısmı çok güzel oluyor. Çok güzel kurabiyeleri falan oluyor. Şimdi bunu açayım. Şimdi böyle çok ses çıkacak. Açtım, içerisini göstereyim. Bir kere daha göstermiştim. Kurabiyeleri çok güzeldi. Bunlardan böyle ikişer tane aldım hepsinden. Bu ne kadar tuttu? Şöyle 35 lira tuttu. Kilosu normalde 140 liraydı. Ben böyle aldım. Şimdi kahvenin çayın yanına Gökhan'la beraber yeriz dedim. Süzme peyniri aldım. Yumurtam bitmişti. Yumurta aldım. Mandalina aldım. Biraz daha meyvem şurada var. Portakalım var. Muzum var. Biraz da böyle mandalina aldım. Bir de gofret aldım. Yine Gökhan seviyor böyle çayın yanında. Onun için aldım. Aldıkları ne kadar tutmuş? Toplam 170 lira 84 kuruş tutmuş. Böyle şimdi yemek işine girişeceğim. Bunları yerleştireyim. Dediğim gibi yemeğim de var şöyle. Biraz çorbam var, tarhanam var. Bu bize yeter bu akşamlık. Çorba ek yapmayacağım. Biraz da böyle köfte patatesim var. Buna birazcık ek yapacağım. Patates yaparım. Biraz da köfte çıkaracağım fırında.
Bir de salata yapacağım yanına. Yeter de artar bile diye düşünüyorum. Patateslerimi şöyle hızlıca kestim. Baharatladım. Güzelce hafif de böyle bir yağ gezdirdim. Tuz koydum. Bunları böyle tepsiye dizdim yağlı kağıdın üzerine. Şöyle köftelerimi de koydum. Bunları buzluktan çıkarttım. Hiç çözdürmüyorum. Bu şekilde koyuyorum. Güzel pişiyorlar. Hiç böyle su falan hiçbir şeye gerek yok. Böyle yağlı kağıt üzerinden çok güzel pişecekler inşallah. Bunları hemen fırına gönderiyorum. Ben de salata yapmaya başlayacağım. Bir de Gökhan'ı arayayım bakayım nerede. Az kalmıştır diye düşünüyorum. Böyle arayayım bir. O da yoldadır zaten. Şunları da üzerine ilave ederim. Böyle piştikten sonra bunlar. Bunu da koyarım fırına. Isınır böyle onlar da. Böyle afiyetle yeriz inşallah. Yemeğimi şöyle fırından çıkarttım. Hatta şu anda fırına geri koyacağım soğumasın. Gökhan'la konuştum. Şimdi inmiş otogardan böyle 5-10 dakikaya kadar evde olacak inşallah. Yemek tam zamanında hazır oldu. Şöyle salata yaptım. Bol yaptım böyle. Altta mor lahana, havuç falan da var. Roka var içerisinde. Bunu soslayacağım. Çorbanın da altını yakacağım. O da ısınmaya başlasın. Böyle gayet güzel, keyifli bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Herkese cumartesi gününden yeniden merhabalar arkadaşlar. Dün akşam Gökhan geldi. Biliyorsunuzdan söyledim sizlere. Şimdi kalktık. Güzelce kahvaltımızı yapacağız. Hazırladık şöyle kahvaltımızı. Biz böyle küçük masada, yani yer masasında yemeği çok seviyoruz. Mutfak masamız var aslında ama böyle televizyonun karşısında yemek daha çok hoşumuza gidiyor. Şimdi Gökhan da güzel bir film açtı Netflix'ten. Şöyle keyifle kahvaltımızı yapacağız. Yumurtamız var, patatesimiz var, simitimiz var, kahvaltılıklarımız var. Daha ne olsun? Allah bereket versin. Bize <laughs> afiyet olsun. Gökhan da gülüyor bana arkadan. Neyse, bize afiyet olsun. Görüşürüz. Evet, kahvaltı yapması güzeldi. Şimdi böyle buraları bir toparlaması var. Şimdi hızlıca şurada bir toparlayayım. Makine de bayağı bir dolmuştu bu arada. Akşam açmayı unutmuşum. Artık koyabildiğimi koyacağım. Koyamadığımı artık elimde yıkarım. Her yer böyle <laughs> batmış durumda. Neyse, hadi sizi hızlıya alayım. Ben de hızlıca buraları güzel temizleyeyim bakalım.
Evet, şimdi dışarı çıktık. Madame Coco'ya geldik. Şöyle indirim varmış. Bayağı da güzel indirimler var. %50 artı %20. Biz de bir şeyler bakıyoruz. Hatta Gökhan nerede? Heh, şuradaymış. Şuradaymış. O da bakıyor bir şeyler. Aldıklarımızda elinde birkaç bir şey aldık. Bardak, işte havlu falan aldık. Güzel indirimler var. Nevresimler falan bayağı indirime geliyor bu arada. Mesela şu 800 lira, işte 400, 300'e falan, 350'ye falan geliyor sanırım. Gayet güzel indirimler. Havlu aldım ben. Havlular da indirime gelmişti. Gerçi tüm ürünlerde indirim var. Havlular da böyle 30 liraya falan geliyordu. O yüzden iki tane havlu aldım. Bir el, bir de mutfak havlusu. Bir de böyle küçük bardaklardan aldım. Onları size artık eve gittiğimde gösteririm. Ay, battaniyeler falan çok güzel. Battaniye ne kadar geliyor? Mesela şu 400-500 liraymış mesela. Güzel yani, 200 liraya falan geliyor. O yastıklar da çok güzel. Öyle biraz dolaşıyoruz. Güzel şeyler var. Şu nevresim ne kadarmış mesela. Bunlar da çok güzel. Bence dokusunu falan çok beğendim. Bunlar da 1000 lira. İşte bu 400 liraya yaklaşık geliyor. Çok güzel renkleri var. Şu da çok güzelmiş. Şöyle. Madame Coco'nun nevresimleri çok güzel oluyor zaten. Öyle dolaşıyoruz yani. Aldıklarımı artık eve gittiğimde gösteririm size. Koçtaş'a geldik. Burada zaten çok fazla bir mağaza yok. Minimol açıldı Kırklareli'nde, daha önce AVM yoktu. Minimol açıldı. Küçük bir AVM, birkaç mağazası var. İşte mavi vardı. Oraya girdik. Gökhan tabii ortalığı yıkıyor yine her zamanki gibi. Ondan sonra Koçtaş var işte. Madame Coco var. Öyle sırayla geziyoruz. Öyle. Böyle zaman geçirmeye güzel oluyor hafta sonları için. Çok bir şey yok herhalde. Dolaplar falan var. Bahçe malzemeleri var. Şurası var mı? Burası depo sanırım. Şöyle çekeyim size de. Dediğim gibi çok bir şey yok. Böyle dolap var. Aslında benim dolap ihtiyacım da var. Benim evdeki dolap çok küçük ama alsam bile koyacak yerim yok yani. Yastıklar var.
Gökhan bak bu şu güzelmiş aslında. Benim böyle bir şeye ihtiyacım var. Şöyle çekeyim. Güzel değil mi?
Evet, güzel de.
Evet.
İşte bir tek evimiz olsaydı <laughs> şey olacak.
<laughs> Değil mi? Bizde sıkıntı iki ev olması. Hangi evi alacağız? Herkes evde yok. Bizde iki ev var. Neyse inşallah bir gün tek evimiz olursa alırız. Güzelmiş. Ne kadarmış? 550 lira. Tam böyle kitaplık yani, güzel. Yani ihtiyacım da var aslında ama.
Yani bir tane eve geçmemiz lazım.
Evet. Tek eve geçince <laughs> alırız inşallah.
Seni, seni
Ay, şu da çok tatlıymış. Gerçi benim çalışma masam var ama. 929 liraymış.
bu ne? Bu
Katlanır çalışma masası. Benim çalışma masam daha güzel bunlar.
tabii ki şurada bile var, o daha iyi.
Güzelmiş. Evet. Eve geldik. Size aldıklarımı göstereceğim. Madame Coco'dan böyle 2-3 parça bir şey aldım. Onları size göstereceğim. Gerçekten çok güzel indirim vardı. Uzun zamandır bu kadar <laughs> indirime girmemişti bence. %50 artı %20 bayağı uyguna geliyordu her şey. İhtiyacınız varsa bence bu aralar mutlaka bakın. Hemen eve geldim. Ocağa yemek attım. Onları da size gösteririm. Ispanak koydum. Bir de tarhana çorbası koydum. Öyle onlar pişerken ben de size bunları göstereyim dedim. İlk aldığım şöyle bir mutfak havlusu. Bunu Gökhan çok <laughs> beğendi. Gri böyle güzel şu şeritleri var. Bunun fiyatı, yani toplam fiyatını söyleyeceğim size. Normal fiyatı 89,99'muş. 90 lira yani. Ama dedim ki bayağı bir indirim vardı. %50 artı %20 şeklinde. Diğeri de bu yüz havlusu. Bu da yine 89,90'dı. Bunda da indirim vardı. Bir de şu bardakları ne zamandır bakıyordum, almıyordum. Şöyle göstereyim. Bunu birçok kişi de görmüşsünüzdür. Bunlar çok tatlı bardaklar. Böyle çay bardağı aldım dörtlü şekilde. Bunları şimdi yıkayacağım güzelce. Birazdan böyle çay keyfi yapacağız Gökhan'la. Bunları dediğim gibi ne zamandır bakıyordum, almıyordum. Böyle indirimde görünce bayağı uyguna geliyordu. 50 liraya geliyor işte bu dörtlüsü. Şöyle 4 tane aldım. Şöyle kırmadan koyayım. Evet, şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Havluların falan da güzel etiketlerini sökeyim. Öyle aldıklarım bu şekilde. Gökhan'a da üst başa bakmıştık. Mavide de indirim vardı. Çok büyük bir indirim yoktu ama gene de uygun fiyatlıya geldi. İki parça bir şey aldım. Onları da size birazdan gösteririm. Bunlar da Gökhan'a aldıklarımız. Şöyle bir tane kot gömlek aldık. Çok güzel durdu. Orada giydi. Ben çok yakıştırdım. Gerçekten çok güzel durdu. Şöyle L beden, fiyatı da 449 lira 99 kuruş. Şöyle kolları kıvrılıyor.
Şöyle kol kısmını da göstereyim. Şöyle kıvırarak da giyebiliyorsunuz. Normalde giyebiliyorsunuz. Diğeri de şöyle bir pantolon aldık. Tam böyle siyah değil, böyle füme rengi gibi. Bu da çok güzel durdu. Üzerinde şöyle şurada şeridi var. Bir de burada böyle bir şeridi var. O da böyle güzel bir farklılık katmış yani. Bunun fiyatı da 549 lira 99 kuruş. Bunu da şöyle beden aldık. 32-30 aldık. Normalde bunun bir büyüğünü giyiyor Gökhan. Ama bunların kalıpları sanırım birazcık bol olduğu için böyle bunu denedi. Bu oldu yani. Öyle aldıklarımız bu şekilde çok içimize sindi. Güle güle giysin inşallah. Güzel günlerde giysin. Belli bir tutar üzerine indirim vardı. 800 TL üzerine. Öyle miydi canım?
Evet. 800 lira 100 lira.
800 lira.
1500 lira 250 TL.
1500 üzerinde 250 lira indirim vardı. Bunlar toplam 1000 lira tuttu. 100 TL indirim oldu işte. 900 TL'ye almış olduk. Evet, yemeklerimiz de şöyle pişiyor. Hemen tarhanamın da altını kapattım. Böyle mis gibi oldu. İçerisine sarımsak da attım birkaç diş. Böyle güzelce. Bu biraz dinlensin ıspanak pişene kadar. Ispanağım da böyle ve buhar olmasın. Buna çok salça koymadım. Birazcık bulgur koydum. O da pişsin. Bayağı acıktık biz bu arada, saat 7'ye geliyor. Ispanak pişince oturacağız güzelce. Yanına yoğurt mis gibi. Daha ne olsun, Allah olmayanlara da versin diyelim. Öyle. Yemeğimizi yedik. Şöyle mutfağımı toparladım güzelce. Makineye yerleştirdim. Şurada da bardaklarımız var. Onları yıkadım. Çay suyu koydum. Çayımız demini alana kadar şöyle bir kahve keyfi yapalım dedik karşılıklı. Kahvemi şöyle cezvede yapmak istedim. Ocağa attım hemen. Burada tepsimizi hazırladım. Kırklareli'ne Tuğba Kuru Yemiş açıldı. Burada yoktu daha önceden. Ben de Tuğba'nın ürünlerini çok seviyorum. Hem kahvesini hem böyle kahve yanı şeylerini. Bunlardan almıştım. Şimdi bunlardan da koyacağım kahvenin yanına. Şöyle karı koca güzel bir keyif yapacağız. Evet, kahvelerimiz hazır, böyle en köpüklüsünden mis gibi oldu. Şöyle tepsim de hazır. Bize afiyet olsun. Herkese pazartesi akşamından merhabalar arkadaşlar. En son sanırım cumartesi akşamı video çekmiştim. Gökhan buradaydı. Dün de buradaydı Gökhan. Akşama doğru gitti. Bugün de okul, yani iş vardı. Derse girdim. <laughs> O yüzden başım çok fena ağrıyor. Bir de bütün gün kahve içemedim. Aşırı yoğundu. Sabahtan 8.30'dan işte 12'ye kadar dersim vardı. Sonrasında toplantı vardı bir tane. Sonra başka işler çıktı falan filan. Kahve içmeye bile vaktim olmadı. Şöyle hemen kendime tabii ki de şöyle göstereyim. Bir bol köpüklü kahve yaptım. Bunu hemen içeceğim. Yanına da şunlardan aldım.
Hiç sunum falan da yapmadım. Direkt olduğu gibi <laughs> her şeyi getirdim. Dediğim gibi çok başım ağrıdı. Hemen bir kahve içmem lazım. Bir de şöyle ağrı kesici getirdim. Bir de ağrı kesici içeceğim şimdi. Yoksa geçecek gibi değil. Daha da artıyor hatta. Neyse. Sizi bunlarla sıkmayayım. Ben kahvemi içeyim, dinleneyim. Veda etmek için geldim. Videoyu burada bitireyim dedim artık. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.